Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yigoman Gaming kanalından Yiğitcan. Bugün sizinle birlikte Red Ball 4 oynayacağız. Arkadaşlar 11. seviyede kalmıştık ama ben onu iyice geçtim yani. Ama hala yeşil tepelerdeyim. Sizlerle yapalım diye. Bir de sarı topu açtım. Sarı topla oynamak istiyorum. Bakalım ne olacak. Sarı topumuzla iyi olacak mı? İnterneti kapatıyorum. Neden mi? Çünkü reklam gelmesin diye. 14. levele geçtim. Buraya. Tamam zıpladık. Şimdi ne var? Ha, tamam orayı iteceğim. Bir dakika. İt it it. Arkadaşlar en son video attım. Testi Planet 4 Dünyayı Yiyen Kedi. Onun devamının gelmesini istemişsiniz. Onun devamı gelecek zaten. Ha, öldün mü? Öldün mü? Nasıl becerdim? Boss. Merhaba boss. Tövbe bismillah. Ne oluyor lan? Allah. Zaten bu oyunu ben buraya geçmiştim eskiden. Yeter artık. Öl. <laughs> Ters yöne gitti. <laughs> O nasıl bir ölümdü? Oğlum ben niye senin üstüne... Bir dakika. <laughs> Başlamıyorum tekrar. Çünkü öleceğim. İki kez üstüne gittim. Gel gel gel. Biri gitti. Sen de gel. Oley. Kolayca geçebileceğim şeyi nasıl geçemedim? Gel. Tamam artık ölmeyiz. Getir. İkisi şu, biri şuraya, biri şuraya. Tamam gel. Bir canım kalmış zaten. Daha çok var önümüzde ya. Ta bu zıplayarak gelecek üstüme.
Boğalar. Biri gitti. Tamam. Gel. Saldır. Kaç. Gelme lan. Geber. Güle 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 güle. Güle. Boss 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 boss. Bye bye boss. Yumurtalar. Hayır. Hayır. Diğerleri doğdu. Ve ormanın derinliklerine geçtik. Birazcık kısaltıyorum ya. İyi. Ormanın derinlikleri mi? Onun internet kapalı değil mi lan? Nasıl geliyor o reklam? Merhaba. Ha, bu kadar kolay mı? Güzel. Bir canım var. Olsun, ideal. Güzel yani. Bir can. Öl. Şimdi. Run. Dürürüt. Uy. Arkadaşlar sarı topla devam edeyim mi? Yorumlara yazın. Hayır. Tamam hadi izleyelim. Arkadaşlar izleyeceğim, yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. 17. level ile. Biz kimse öldüremez. Biz öldürürüz. Testere mestere dinleyiz biz oğlum. Bunları biliyorum. Hatta boss'ta geldiğimizde iki tane geri gelecekler. Birden. Çok iyi ya. Hiç durma, hiç durma. Allah. Ninjalar niye gelmedi ta? Biliyorum abi oyunu. Ben zaten oynamıştım. Arkadaşlar kırmızı topla devam etmemi istiyorsanız yorumlara yazın yani. Edeyim mi, etmeyeyim mi? Siz karar verin. Çarptık. Hayır. Ah canım acıdı. Oley, öldürdüm onu. Bunların saniyeli olanları gibi var. Bir de.
Koş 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 koş. Hiç hoş değil mi bu? Suya düşme suya. Ha, burayı biliyorum. Çok iyi tanıyorum burayı. Gelme üstüme. Hayır. Mutsuz oldu demek ki bir hayırsızlık oldu. Ya oğlum bir facecam'i salın. Öleyim mi? Öleyim hadi. Aslında yeniden başlardım da. Üşendim. O ne oluyor? Bu ses de ne? Ürperdim mi? O gitsin. Tam şuradayken zıplayacağım. Oley geçtik. Gel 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 gel. Ha, çok mutluyum. Dikkat. Haydo. Şu korona bir bitmedi be. Şu korona bir bitmedi ya. Hepsi senin yüzünden korona. Gel buraya. Koronayı öldürdük. Güç bizim elimizde. Allah. Buradan zıplayamayayım büyük bir ihtimal. Aa, vurma ya. Ne vuruyorsun? Biz dost değil miydik dostum? Demek ki değilmişiz. Dostum. Gel gel gel. Tipsiz. Şimdi senin de işini bitireceğim Kerbela. Gel. Onu da öldürdüm. Ve açtım. Açtım onu, açtım. Bitti. Ne oluyor lan? Ne olacak? Ha, üstüne düşük ölecek. Nasıl biliyor ama ya. Hayır, öleceğim. Üstüme gelme. Üstüme gelme ölürüm. Üstüme gelme ölürüm diyorum, anlamıyor musun? İt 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 it. İt.
Lan iki seferdir itemedim bir ya. Allah öleceğim. Orada niye zıpladım ya? İt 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 it. Full iteceğim şimdi, bekle. 1 2 3. İt. Evet. Ninja'yı da öldürelim. Helal olsun. Helal olsun dedi ölünce. Helal olsun ona da. Full açtım vallahi. Hula. Arkadaşlar bu kadar yeter. Video beğenip like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.